Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Yarın pazar harika bir kahvaltılık hazırladım. Bu tarifimi izlemeden pazar kahvaltısı hazırlamayın derim. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi mantarlarımızı her zamanki gibi ince olarak doğrayarak başlıyoruz. Mantar sevmeyen yoktur herhalde. Her yemeğe çok lezzet katıyor. Mantardan sonra büyük boy bir adet soğanım var. Bunları da jülyen doğruyorum. Ama bu sefer soğanımı mor soğan kullanıyorum. Hem çok şekerli, lezzetli hem de pişmesi daha kolay. Kestiğim soğanlarımı hemen tavama alıyorum. Bir adet yeşil biber, köy biberim, bir adet de kapya biberim var. Bunları da ikiye böldüm. Tohumlarını ayıkladım, güzelce yıkadım. Bunları da iri doğruyorum. Çok ufaltmıyorum. Ben genelde yaptığım yemeklerde ebatların birbirine yakın olmasını arzu ediyorum. Bu görüntü açısından değil, pişmelerinin yakın olması için. Şimdi aynı şekilde kapya biberlerimi de doğruyorum. Çünkü malzememizin biri büyük, biri ufak olursa pişme süreleri dolayısıyla güzel olmayacak. Şimdi ocağımızın başına geçebiliriz. Soğanlarımı tavama almıştım. Hemen bir üç yemek kaşığı, iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koyuyorum. Biraz da bir tutam kadar tuz atıyorum. Artık hepiniz bunu biliyorsunuz. Soğanların daha kolay yumuşaması ve lezzetli bir şekilde pişmesi için soğanlarımı biraz kavurup yumuşatacağım önce. Ama karamelize etmeyeceğim. Yumuşatmam yeterli. Soğanlarım güzelce yumuşadı. Yumuşadığı zaten hacimlerini kaybettiğinden belli. Çok karamelize etmeye gerek yok. Çünkü mantarlarımızda da kavuracağız. Ve dolayısıyla kestiğimiz mantarları ilave ediyoruz. Mantarlarım da aynı soğanlar gibi biraz şimdi sulanacak. Suyunu bırakacak. Kavura kavura suyunu çektireceğiz.
Özellikle mor soğanın ama bütün soğan kavurmalarının yemek yapılırken kokusu beni benden alıyor. O kadar çok seviyorum ki. Ee, elli bir yaşındayım. Belki annemi kaybettiğim için bilmiyorum. Soğan kavurma kokusu bana her zaman hiç değişmeden, e, annemi hatırlatır. Sizler de böyle bir his yaşıyor musunuz? Bu duyguyu yaşıyor musunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yoksa sadece bana özgü bir şey mi? Gerçekten bunu birkaç yıldır merak ediyorum. Ee, dediğim gibi anne kokusu gibi geliyor bana soğan kavurması. Görüyorsunuz mantarlarım biraz sulandı. Şimdi kavura, çevire çevire kavurup suyunu emdireceğim. bir iki dakika sonra da biberlerimi ilave edeceğim. Şimdi artık geldik biberlerimizi ilave etmeye. Nefis bir renk cümbüşü de olacak. Biberlerimizi de birkaç dakika yumuşayana kadar kavuracağız. Şimdiden mutfak harikulade koktu. Gerçekten iştah açıcı. Genelde yemek yapanlar fazla yiyemezler. Yemek yaparken doydu derler. İşte bu lezzetli kokulardan dolayı aslında doyuyoruz gibi. Şimdi bu kadar kavurmak yeterli. Biberler hafif al dente kalmasını arzu ederim. Böyle biraz dişe gelsin. Hemen şimdi biraz tuz çekiyorum. Biraz da çekme karabiber. Çok azıcık da hemen böyle kaşığımın ucuyla kırmızı toz biber. Evet. Artık malzemem hazır. üç adet yumurtamı güzelce çırptım. Hemen ilave ediyorum.
Yumurtalarım birazcık şöyle hafif bir iki dakika katılaştı. Hemen üzerine elli gram kadar İzmir tulumu koyuyorum. Ben İzmir tulumunu çok seviyorum. Türkiye'nin parmesanı bence. Ama beyaz peynir, kaşar peynir hangisini arzu ederseniz koyabilirsiniz. Kapağımı kapatıyorum, altını kısıyorum. Bir iki üç dakika demleme şeklinde güzelce hem peynirim eriyecek hem de yumurtalarım istediğim kıvamda katılaşacak. Evet, nefis yumurtamız hazır. Hemen şu şekilde servis ediyorum. Muhteşem görünüyor. Evet, bir tarifinizin daha sonuna geldik. Gerçekten çok lezzetli, çok severek yaptığım ve bütün ailemin severek yediği bir tarifti bu. Umarım siz de dener ve afiyetle şifalanırsınız. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zilini açtığınız zaman bütün tariflerimiz hiç kaçırmadan direkt size bildirilir. Bu da gerçekten önemli bir avantaj. Bana destek olmak istiyorsanız, tariflerimi beğeniyorsanız eğer, sosyal medyalarınızda tariflerimi sevdiklerinizle paylaşırsanız, kalp de olsa, ufak emoji de olsa yorumlar yapıp videomu mutlaka beğenirseniz gerçekten bana çok destek olmuş olursunuz. Videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ve ben de size çok teşekkür ederim. Hem beni bu dakikaya kadar izlediğiniz hem de destekleriniz, o güzel yorumlarınız için. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar, iyi tatiller diliyorum. Afiyet, şifa olsun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.